Çok özür dilerim. Böyle bir video gerçekten koymak istemezdim ama ben artık gördüğüm şeylere çok üzülüyorum ve sizin desteğinizi istiyorum. Biraz önce Umut bebeğin sessizce içine doğru ağladığı videosunu paylaştım story'imde. Gerçekten e, duygu sömürüsü yapmıyorum ama ben bir anne olarak bu çocukların bu haline dayanamıyorum. Lütfen sizden rica ediyorum. Bu çocukları sahiplenin. En azından Türkiye'de hakkı olan ilaçları almalarını sağlayın. Sağlık Bakanı'na, Sayın Fahrettin Koca'ya ve Sağlık Bakanlığı'na yalvarıyorum, bu çocukların sesini duyun. Henüz Şubat ayında dünyaya gelmiş bu yavru hakkı olan ilacını alamadığı için şu an Adana sıcağında evde her tarafına borular bağlı bir şekilde hayatını sürdürmeye çalışıyor. Ben buna dayanamıyorum. Gerçekten aldığım nefesten bazen utanıyorum. Lütfen size yalvarıyorum. Bu çocuklara destek olun bir şekilde. Çünkü ben artık ben artık çok üzülüyorum. Bu kadar da samimi bir şekilde videoyu çekmemin sebebi o aileler her gün bu duyguyu yaşıyor. Lütfen size yalvarıyorum. S M A'lı bebeklerin sesini duyun. Hepsi story'imde öne çıkanlar da mevcut. Teşekkür ederim.